<gasps> Arkadaşlar sonunda gizemli çatı katına geldim. Sonunda Hello Neighbor'da araba kullanıyoruz. Benim eşyamı götürüyor. <laughs> Teşekkür ederim. Sonunda iyi bir manken buldum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün komşumun gizemli çatı katı odasını buldum. Gerçekten çok gizemli bir oda ve pasta var o odada. Sonunda iyi bir manken buldum. Benim sepetimi itmeme yardım etti. Bakalım neler olacak ve sonunda Hello Neighbor'da araba kullanıyoruz arkadaşlar. Hello Neighbor act 3 oynuyoruz. Hazırsanız o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Aa, bu ne böyle? Aha. Aa, üçgen bir saat buldum, vay canına. Bu televizyon niye böyle? Aha, evet. Şimdi bunu aldım. Şöyle mektuba bakıyor. Mektupta bir şeyler yazıyor ve biz de oturup düşünüyoruz böyle. Evet, düşünüyoruz, düşünüyoruz. Ve gitmeye karar veriyoruz. Evet, eşyalarımızı alıyoruz. Evet, dolaptaki <laughs> elmayı alıyoruz. <laughs> Burnu neden böyle uzamış gitmiş, böyle uzamış gitmiş. <laughs> Evet, şimdi evden çıkıyoruz. Eve son bir kere bakıp. Evet ve yola çıktık. Şu anda yoldayız. Gördüğünüz gibi burada karga var. <laughs> Gittik hızlıca, hızlı geçti. <laughs> Şimdi buradan gidiyoruz. Sağa döndük ve <gasps> arkadaşlar araba kullanıyorum. Sonunda Hello Neighbor'da araba kullanıyoruz. Bakın şu anda arabayı park ediyorum. Yeni arabam. <laughs> Aha. Aa. Wilson açtı bir de yine çocuğu odaya kilitliyordu. Açtı işte de yine böyle uyuyor da. Of, çok korkunç. Allah. Evet, tamam. Şimdi uyandık. Hemen gidelim. Şöyle bir çöp kovası alayım. Bana bir çöp kovası lazım. Aynen öyle. Şimdi hızlıca gidiyoruz. Şöyle gel. Bu çöp kovasını buraya koydum. Buradan hemen açıyorum. Ve gidiyoruz. <laughs> Şimdi buradaki sandalyeyi alıyorum ben. Ve şuradan hemen gidelim. Evet, gidiyoruz.
<laughs> Şuradan da çıkalım. Ha, tamam, burayı açalım. Şimdi buraya geldik. Buradan arkadaşlar şu şekilde sandalyeyi fırlatabilirim. Artık bana lazım değil. Çok yavaş bir şekilde atladım. Tamam, buradan buraya atladık ve buradan da şöyle atlayacağız. Ha. Buradan da buraya atlarsak eğer. Şöyle treni hemen çalıştırıyorum. Hayır, düştü. Neyse, şimdi tekrardan çıkacağım. Tren oraları yok edecek ve tren bize çarparsa ölüyoruz. Şimdi tekrardan yukarı çıkıyorum ama sabah olmasını beklemeyeceğim ilk önce ya. İlk önce... Neyse, artık sabah oldu, yapacak bir şey yok. O zaman onu en sona bırakalım yapacağım şeyi. Şimdi şöyle merdivenlerden çıkacağım. Evet, merdivenlerden çıktım. Evet, hemen şurayı açıyorum. Şöyle açayım. Evet, burayı da açtım. <laughs> Umarım Wilson gelmez ya, sesimi duymuştur falan. Ay, olmaz öyle canım. Bakın arkadaşlar, oralara falan girmeye hiç ihtiyaç duymuyorum. Evet, hiç ihtiyaç duymuyorum. Ve ben kısaca geçimini gösterdiğim için şöyle ikisini de alalım. Şöyle hızlıca fırlatıyorum ama olmadı. <laughs> Aha, dur bakayım. Hadi, hop, aldım valla. <laughs> Hala orada. Ha, tamam. Şimdi kırmızı anahtarı aldık. Bir de levyeyi almamız gerekiyor. Şuradan hemen levyeyi alalım. Elimizde tutamıyoruz maalesef. Şu aşağı götürsem yeterli benim için. Şöyle eli yanıyor ya çocuğun. Evet. Elin yanıyor da ayağın nasıl yanmıyor? Ben onu anlamadım ya. Şöyle ha. Ha, oh be. Sonunda. Şimdi burada mıknatıs olması gerekiyor. Bu mıknatısı alıyorum. Telefon sürümünde oynayanlar için de telefon sürümünde zaten aynı. Evet, şimdi bunu buraya koyuyorum. Ay. Evet, biraz soğumasını bekleyeceğim. Hah, aldım. Tamamdır. Bak, elektriğin gitmesin diye, elektriğin boşa harcanmasın diye yaptığım fedakarlığa bak.
Yani. Gerçekten. <laughs> Ne kadar, vay be, ne kadar acımasızsın Wilson. Şimdi bunu buradan çekelim mi? Umarım burada kalmamışımdır <laughs> diyecektim. Ve kalmışım. Evet, kameralarını bir etkisiz hale getirelim Wilson'un. Bunu alabilir miyim ya? Alabilir miyim lütfen? Tamam. Aldık. Teşekkür ediyorum. <laughs> Şimdi o odaya tekrardan gideceğim. Evet, mavi anahtarı alalım hemen. Çünkü mavi anahtar bize bir sürü şey kazandıracak. <laughs> Şimdi bunu bir alalım. Evet, bir de ben şey almayı çok istiyorum. Gramofon. Gramofon mu ne? <gasps> Aman düşüyordum. <laughs> Düşüyordum var ya. Son anda. Ben onu nasıl alabilirim ki? Neyse aldım, tamam. Şöyle bir geçelim. Şöyle tamam. Ben hemen şöyle evet, kenardan geçeyim. Kenardan saçmadan sıçratmadan. <laughs> Evet, her şeyimi buraya bırakıyorum. Geldiğimde buradan tekrardan alacağım. Evet, hiçbirinin kaybolmaması gerekiyor çünkü hepsi çok önemli. Hayır, illa biri kaybolacaksa mıknatıs kaybolabilir. <laughs> Ah, valla tek de yaptım, başardık yani. Tamam, evet, bu arada Hello Neighbor Act 3'ü geçmeniz için bu 3 kapıyı da geçmeniz gerekiyor. Yok ya, bu fazla zorlanmıyorum ben bunda. Çok hızlı gidince bir şey olmuyor yani. Tabii telefon sürümünden oynayanlar için telefon sürümü daha kolay. Bunu söyleyeyim. <laughs> Söylemek istiyorum yani. Hop. Eğilmeniz gerekiyor biri geldiği zaman. Evet, bunu koyalım, bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Evet, gidelim hadi bakalım. Şöyle hızlı hızlı giderse bir an önce çok sevinirim ya. Evet. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Hemen buradan şunu ve şunu alayım. Allah geliyor. Aa, hayır. Bir de eşyalarınızı çalabiliyor mu mankenler? Evet. Şöyle koyalım. Nerede? Hah.
Koydum al. Koydum, kimse engel olamaz. 5 tane üründe tamam mı? Tamam. Evet, hemen çabucak gidebilirsek eğer. Yok. Gelmeyin aman. Aman diyeyim gel. Ya. Ya eşyam çalacak. Gel, gel, gel. Benim eşyamı götürüyor. <laughs> Teşekkür ederim. Sonra iyi bir manken buldum. Bu manken bana yardım ediyor. Bıraktın mı? 5 eşyam da tamam tamam. Çalamamış en azından. Çabuk hadi, kasaya yaklaştık. Yok, gelemezsiniz ha böyle. Yok. Hayır. Mecbur. Dur. Oh, gidiyor böyle peşinize takınca. Oh, aman. Hiçbir manken hiçbir eşyam çalmadan bir an evvel hemen gitmek istiyorum. Hadi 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 hadi. Hadi kontrol et. Allah. Tövbe yarabbim. Peşime takılmış. Aa, ben gidiyorum. Valla gidiyorum ya. Gidiyorum ben. Aa, kasadayken bile peşime takıldılar. Ay gittim ben. Gittim. <laughs> Gittim valla. En son yeşil kilitli kapıyı geçeceğim. Çünkü en zoru yeşil kilitli kapı bence. Evet, kırmızı anahtar ve şemsiye, tamam. Gidin ya. Gidin, bıktım sizden valla. Şu camı da kırdık ha. Buradan nereye gidebiliyoruz? Bakabilir miyim? Tamam neyse. Silahı da alabilirsem eğer alırım. Heh. Allah. <laughs> Yok, burası değildi. <gasps> Neresiydi? Bir dakika. Bir dakika, neresiydi? Ha tamam, burasıydı. Ay korktum ya, unuttum nasıl geçildiğini. Hadi eyvallah. Evet tamam. Ha, eşyalarımın hepsi duruyor burada, güzel. Şöyle geçebilir miyim?
Bir de şunu da buradan çekeceğim çünkü gerçekten çok şey oluyor. Fazlalık oluyor. Bir de ben <laughs> şey yapacağım. Ne çok isteğim var. Anam sallanan sandalye gibi. Evet, biz hemen şey yapalım o zaman. Ben bunları açayım ben. Uçtum. <laughs> Uçtum valla. Evet, kilitli. Şunları çekelim. Tamam, açılır herhalde. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Şimdiki hedefimiz... Evet. <laughs> Şimdiki hedefimi sormak istemezsiniz valla. Ama geçemediğimiz için öyle. Yani tren raylarının oraya gidelim. Hadi hakkınızı helal edin. <laughs> Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Neyse buradan gitmeyelim. Buradan ağaç 3'te gerçekten buradan her yani nasıl olursanız olun geçebiliyorsunuz. Umarım tren gelmiyordur. Gelirse yanarız. <laughs> Şimdi ben oraya nasıl çıkacağım? Ben oraya nasıl çıkacağım? <laughs> Şu kırmızı anahtar kalsın sadece. Hop. Hop hop tamam. Ama çıkayım da şuraya. Heh. Vallahi oldu da bana kutu gerekiyor. Kutular da aşağı düştü. O aşağı bakınca daha da tedirgin oluyorum. Ay kutu düşerse diye daha da tedirgin oluyorum. Ay, düşüyordum. Ya. Tamam, 3 tane kutu aldım yine de bir şey söyleyeceğim. Gelmiyordur değil mi tren daha? Daha gelmesin. Daha şu anlık gelmesin canım. Sonra gelsin tabii ki. Hayır! <laughs> Yere çakıldım ya. Bu nedir ama ya? <laughs> Şimdi bu arada size bir şey göstereceğim. Bu oyunda mıydı hatırlamıyorum ama yani bu bölümde miydi hatırlamıyorum. Şu altınıza çok hızlı bir şekilde tablo fırlatınca uçuyordunuz.
Bunu da değilmiş. Bulmuş oldum. <laughs> Yemezler. Allah, korktum. Arkadaşlar kalpten gidelim. Ha? Akşam oldu ya. Sonunda bunu bekliyordum valla. Şimdi Levi orada ama <laughs> Wilson zarar verebilir diye belki. Hani belki öyle bir ihtimal olursa diye alacağım ama şu an alamam. Levyeyi almam gerekiyor. Evet, şimdi gidiyoruz. Ay şemsiyem de kaldı orada. Ne yapacağım ben? Aa, buradaydı doğru ya. Bana bir el feneri gerekiyor. <laughs> Oo, dikkat edelim çünkü burada bütün malzemelerimiz gidebilir. Çünkü burada bir anahtar bile şey olmuş yani. Oo, gitti tren. Ama şimdi zaman değildi ki ya. Değildi, zaman değildi. Hadi çok az kaldı. Şöyle çıkalım. Aldım valla. Tamam, çok az kaldı. Hadi. Biraz daha sabredebilirsek eğer. Ay dikkat edelim. Hayır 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 hayır. Bir şey olmaz, sorun değil. Tren ne çabuk geçiyor ya. Ben mi hayal görüyorum? Çabuk geçmedim ama gerçekten. Şemsiyeyle şunu bir alayım. Bir de şunu alayım. <laughs> Bir şey daha vardı sanki. Gidip duruyor ya. Olmaz ya böyle. Tamam, çabuk çabuk çabuk. Neyse ben şöyle yapacağım ya. Evet, tren. Ya git tren ya. Bu oyundaki tren hızlanmış valla. Böyle değil. Aa! Yok artık. Aa, Wilson aşağı atladı. Aman. Ay şimdi geliyor, hazır mıyız? Ama çok hızlı ben atlayamam ki buradan. Hadi bir kere de atlarsam çok, yani çok teşekkür ederim trene. Çok mutlu olurum bir kere de atlarsam. Vallahi atladım. Oh evet. Bir de şunu şimdiden bir alabilir miyim hemen? <laughs> Şunu alayım ben. Evet. Tamam. Artık <laughs> hiçbir şey bana engel olamaz. Evet ama nasıl olsa aldık, o nedenle şey yapacağım. Bir de şurayı bir açayım ilk önce. <laughs> Aman aman.
Tamam, bunu buraya koyalım. Ve benim şey yapmam gerekiyor ya. Şuradan hemen atlasam. Şuradan hop. Oh, Wilson burada. Neyse hemen şuradan atlayayım ben. Madem ki öyle. Çabuk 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 amanın. Kaçın. Kaçın eyvah. Son buradaymış ya lan. Burayı kapatsam mı ki acaba? Kapatmayacağım ya, yok. Gelsin, ben o her türlü kurtulurum Wilson'dan. Hadi. Heh, tamam. Şimdi <laughs> evet gitme dur. Heh, neyse ben buradan gitmeyecektim de. Şuraya bir gidebilir miyim? Evet, çok sağ olun. Evet geldim. Başardım valla. Gelmeyi başardım artık. Bundan sonrası bana kalmış. Şimdi açıl bakalım. Ama buraya bir şey koymamız gerekiyor tabii ki. Ne koyacağız? Şu sandalyeyi koyabiliriz. Şimdi bütün işlerimizi hallettikten sonra gitarı da alacağım. Gitar da key kartın gelmesinin sebep oluyor. <laughs> Hatta nasıl gitar key kartın gelmesinin sebep oluyor göstereceğim. Şöyle atlayayım ben. Şimdi kırmızı anahtarlı yeri açacağım, yani geçeceğim. Daha sonra da şeyi açacağım.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Bu video ben sizi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.